Minişler. Kar, kar keyfisi. İyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce iki tane kısa bir şey söylemek istiyorum. Birincisi e, abone, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, istekler göndermeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. İkincisi de arkadaşlar ben burada tabletimi göstereceğim. E, yani işte dediğim gibi tabletimi göstereceğim. Bir de değişik bir şey daha göstereceğim. Karla, karla alakalı. Neyse. Hadi şimdi videomuza geçelim. Diri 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 du diri di diri di diri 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 du diri di diri di di. Ay. Bir daha yatacağım ben ya. Zaten sonuçta tatildeyim ya. Of. Dırı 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 du dırın dın dırın dın dırı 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 dırın dun dırın dın dırın dın dırın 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 dın dırın dın dırın dın dın dırı dırı dırı. Arkadaş ne alarmış. Tamam tamam kalktık. Dırı dırı. Kapacağım artık. Tamam kapadım. Hemen şu yatağımı düzelteyim de yemeğimi yiyeyim. Sonra da oyun oynarım. İlk öncelikle her zaman gibi dışarıdan bakıyorum. <gasps> Kar yağmış! Kar yağmış, kar yağmış, kar yağmış. Kar yağmış, kar yağmış. Kızım ne ses bu böyle bağırıyorsun? Anne kar yağmış. Bakayım. Aa ben daha yeni fark ettim ben kızım. Ben daha yeni kalktım da. Aa evet kar yağmış. Bir önce kahvaltı yapıp çıkacağım ben. İyi tamam hadi çık madem. Hello. Ve kahvaltı ettikten sonra. Şimdi çıkıyorum. Hello. Hemen şapkamı takayım. İyi, taktım taktım. Ay diyemedim. Ay önümü göremiyorum. Olmazsa şapkamı çıkarırım. Neyse anneciğim. Efendim kızım. Ben çıkıyorum. Tamam kızım görüşürüz. Bak dikkat et tamam mı? Kaymamaya çalış. Bir de bacağın kırılır Allah korusun. Tamam anneciğim. Ay. Neyse ben de salona geçeyim. Ay ama bu şap şapkadan beni çok sinir bozdu. Bunlar nerede? Geleceklerdi. Gelmediler ya. Pardon arkadaşlar. Geleceklerdi bir daha.
Hello, biz geldik. Ay ya ikide bir de düşüyorum. Kar yiyeyim mi? Ya hayır, hasta olursa annem dikkat et dedi. Tamam tamam. Yemekten ay <laughs> yemekten demişim. Ee, kar oynan eve giderken biz sizin eve gelelim mi? Evet. Ay sen nereden geldin? Geldim gelmeye. Neyse ben şuraya geçeyim. Ee, ne yapacağız? Kartopu savaşı olur. Ben başladım bile. Ben hemen yapmaya başlıyorum. Al sana. Hey, bana nasıl atarsın? Sen şimdi gününü görüyor, göreceksin. Al sana. Sen şimdi göreceksin. Sen şimdi göreceksin. Al. Hey, al. Hey. Sen al. Ya bir daha atacağım, atamadım. He he he. Ya beni de alın oyna. E oyna bir şey mi diyoruz? Tamam tamam oynuyorum. Ee, al sana, sen benim arkadaşıma nasıl vurarsın? Vurursun diyemiyorum ben. Sen şimdi görürsün. Ee, ya. Ben sana bir tane şöyle lak diye bir atayım da al sana. Ya beni de alın oyna. Ay, şöyle alın oyna demeyelim ya. Al. Hey, bana kar atamazsın. Kızlar nereye gittiniz? Bir yere gitmeyelim. Geldim geldim. Aa, ben buradaki çukura düştüm. Çukur değil ki orası. İşte neyse. Neyse kapa şurayı ya. Düşüyorum ikide bir. Heh, kapadım. Hey oy. E, e. Ne yapacağız? Kardan adam yapalım hadi. Tamam ben başladım. Ben buradan biraz kar alacağım. Tamam ben de şu tarafa gideyim. E ben de buraya gideyim. Ya da ormanda. Çocuklar çok ileriye gittim. Neredesiniz? Buradayız akıllım. Neyse. Aman boşver. Ee, kocaman bir kar topu, kar topu. Kardan adam yapacağız. O, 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 o. İşte. Bir dakika, biraz daha üstüne biraz daha koymam lazım. Bu kar bildiğim buz kar olmuş. Neyse. Aslında bayağı büyük yapmam lazım ya. Yapamıyorum. Neyse böyle kalsın. Ortasını kim yapıyor? Ben yapıyorum. Bozayım mı? Neyse şu tarafa gideyim ben de. Eh. Ay. Ay anam. Ay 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 canım çok acıdı ya. Hmm. Ay.
Neyse bari kafasını da ben yapayım o zaman. E zaten öyle. Neyse. Yaptım. Çok güzel oldu. Buz kardan adam oldu. Ama olsun. Evet ama dediğin gibi dediğin gibi olsun. Ya benim patilerim çok üşüdü. Benim de. Benim de pençelerim üşüdü. Pati pati. Ne pençesi? Ya biz niye ikide bir düşüyoruz? Kardan adamcığımızı da vuruyorum. Patim de zaten lak luk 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 içine giriyor. Ee, ahududu gözleri sen getirecektin. Evet. Şey ben gözleri getirmeyi unuttum deme. Tamam unuttum. <laughs> Neyse çalı patı toplayalım öyle. Tamam ben bu tarafa gideceğim. Ben ağaçtan bulmaya çalışacağım. Ben bir tane dalcık buldum. Neyse takayım burnunu. Çok uzun bu. En iyisi yarısını koparayım. Ve takayım. Ay, ay takamadım. Şöyle. Takamazsam kafa çıkacak dedim ki çıktı. Takabilirsem takacağım. Ee, takamadım. Niye ben bunu takamadım? Evet kafa da bozuldu. Ben kafayı da bozdum. Neyse. Ama başka bir çalı patı toplayayım en iyisi. Olmadı bu çünkü. Ortaya kim yaptıysa iğrenç olmuş. Ortaya ben yaptım ama neyse. Çaktırmayın. Uuu, ne güzel bir kardan adam. Ben niye böyle yapamıyorum? Bozacağım. Ben yapamazsam kimse yapamaz. Kimse de yapamaz. Ben yapamazsam. Hı. Hey çok güzel he. İşte bozdum. Ben yapamazsam hiç kimse de yapamayacak. Neyse ben gideyim. Ben bir tane buldum. <gasps> Kardan adamımız gitmiş. Yok kardan adamımız. Kim bozdu? Bilmiyorum. Yo. O kadar uğraşmıştık. Evet. Neyse, ne yapalım artık. Evet, ne yapalım? Arkadaşlar bence bir daha kardan adam yapmayalım. Annelerimiz zaten yani. Zaten benim annem birazdan bizi çağıracak. O yüzden hiç yapmayalım bence. Tekrardan kardan adam. Bakın şurada kartopu oynayan çocuklar var. Onların yanına gidelim. Bence de. Bence de. Hey! Hızlı atmak yok. <laughs> Hii. Merhaba çocuklar, biz de biz de siz, sizle oynayabilir. <laughs> Canım acıdı. O öyle ya. Kakao. Ay, ben de geldim. Hi, hello. Kakao atma. En güzeli benim. <laughs> En güzel tam benim yani. Sen şimdi görürsün atmayı. Bak şimdi ben sana nasıl atıyorum. Kakao. Al kakao. Ya düştüm. Sen şimdi görürsün. Al al dedim. Uf, sen çok atıyorsun. Ah ye ye kar ye. Ye ya. Ben eve gidiyorum, mızıkçılık. Çocuklar hadi artık eve gelin. Annemler bizi çağırıyor. Evet hadi gidelim. Görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Görüşürüz. Oo, çok şimşim iyi geldi. Kızlar biraz kayar mısınız? Pardon arkadaşlar. Kızlar biraz kayar mısınız? Ben kayamam. Ahududu kaysın. Şuna bak. Kendi evimde, kendi şöminenin önünde ısınamıyorum. Ne biçim iş bu arkadaş? Çocuklar, hadi gelin bakalım. Çok güzel kurabiyeler hazırladım. Ne? Ne? Ellerine sağlık teyzeciğim şimdiden. Şunu çıkarayım, gideceğim. Biz de çıkaralım. Bir de mutfağa benden önce gittiler. Ayıp. Ya kardan adamı bir de o kadar uğraştık ya, bozuldu. Evet ya. Bir de en uğraşım, en uğraşanımız da sendin. Hop orada dur bakalım. Bana göre de ben uğraştım. Tamam şimdi kavgayı açmaya ne gerek var? Boş verin. Ay, o bizim kardan, kardan adamımızı bozanı bir bulsam bir bulsam. Hadi buldun diyelim. Ne yapacaksın? Hem zaten ne yapabilirsin ki? Evet, ne yapabilirsin ki? Hiç olmazsa annesine söylerim. Aman, boş verin. Neyse yiyelim.
Çocuklar. Çocuklar çok çizgi film izliyorsunuz. Kapatın artık.
Çocuklar lütfen kırıntı dökmeden yiyin şu keklerinizi.
Tamam anne. Şu da bitsin kapatırız.
Bakıyorum senin cupcake'in de kremalı.
Yani kapatıyoruz.
Çocuklara sade verdin ama. Şimdi onlara kremalı vermedim ki ağızları burunları çok kirlenmesin diye. Biliyor musunuz? Hafta sonunda babam bizi çok zengin bir restoranta götürdü. Orada bana kocaman bir pasta aldılar. Kremalı mıramalı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bitti. Şimdi bunu kapatalım. Kızlar. Efendim Ahududu. Efendim. Dua edelim de her yer buz tutsun, kar tutsun. O kadar da kolay değil. Anca onun için eksi sıfırlar da, eksi sıfır sıfırlar da, eksi nokta sıfırlar da olması lazım. Yani her yerin buz tutması lazım. Tamam işte, dua edelim de her yer buz tutsun. İnşallah diyelim, inşallah. İnşallah. Ya demeyin öyle. Bir de benim babam yolda giderken arabası kayar. E ne güzel işte. O da bir böyle böyle arabayla kayar. Çok güzel olur. Demeyin öyle yine de. Ama ben okula gitmek istemiyorum. Hadi kızlar gidelim. Kızlar şey ben şuracıktan hemen ekmek alıp geliyorum, olur mu? Tamam ama bak oyalanma. Sonra annem geç kalınca beni merak eder. Bir şey soracağım da acaba ekmekçide ne kadar oyalanabilirim? Hmm, ekmek de ta kokusu buraya kadar geldi. Aa, merhaba kızlar. Bir şey diyeceğim. Kakaoya bayağı bir kızdınız mı? Niye kızalım ki? Evet. Valla ben bir kardan adam yapsam, yani o da biri de gelse benim kardan adamımı bozsa, yani ben ona bir şey söylerim yani. İlla ki söylerim. Ne? Ne? Ka- ne? Kardan adamımızı kakao mu bozdu? Dın dın dın. Gerçekten o mu bozdu? Evet o bozdu. Va, o kadar o kadar güzel bozuyordu ki bir an ona ben de katılmak istedim. Neyse görüşürüz kızlar.
Dun dun dun. Ya ama biz o kadar ona uğraşmıştık. Evet ya. Neyse, bana gününü gösteririm. Aa, aa pisi, tam da zamanında geldin. Niye ki? Pardon arkadaşlar, bir dakika. Tam, tam, tam da şimdi, tam da iyi zamanda geldin. Niye ki? Şey, bir dakika. O ekmeği sen niye öyle koydun? E ne yapayım? Ekmekçi benden yirmi, poşet içi yirmi kuruş istedi. Ben de vermedim. Neyse neyse, anlat ne anlatacaksan, merak ettim. Kardanınızı bozan kakaoymuş. Bak sen şu kakaoya. Zaten ona gıcığım. Bir de üstüne kardan adamımızı boğulur. Üstümüze üstümüze bir de kar attı. Ben ona gününü gösteririm. Bir de Uludağ'a gidecektik. Hepsi hayal oldu. Bir de Uludağ'a gidecektik. Hepsi hayal oldu. Ee, ne demişler? Bizim bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Ee, ne demişler? Eden bulur. Yok ya, ben üzüldüm. on beş, on beş tatili geçiremeyecek ya. Yok, ben üzüldüm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Bugün böyle karlı, bu, bu arada arkadaşlar bu böyle gerçek kar. Bugün böyle karlı bir video çektim. Tabletli bir video çektim. Bence çok güzel oldu yani. Ben çok beğendim. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım sev-, sevmişsinizdir. Eğer daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp istek videolar göndermeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Ha bu arada abone olduktan sonra zil butonuna basarsanız sonra size hemen e, ben hangi gün at, mesela bir video attığım zaman hemen size mesaj geliyor. O yüzden zil butonuna da isterseniz bak- basabilirsiniz. Basarsanız da çok sevinirim. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Miniş T V izleyin. Yahoo!